Ya şu drop shot'ı yapma ya. Bak bir de maskarayla öyle.
Ya bırak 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 bırak.
Abi yeter ya.
<laughs> Drop shot'la vurdum. Neredesin?
Buradayım. Biraz da buradan vurmam gerekiyor.
Tabii. Aa, ya, mermi değiştiriyordum ya.
Evet. Evet.
Isıracağım parmak.
Reis. Body yedim. Canım bir.
Aa, canım bir canım.
Ay o da yedi. O da yedi.
Aa.
Gel buraya. Al bunu işte bu.
Hayır.
<laughs>
Hayır. Geçemezsin beni. Hayır gel.
Abi son saniyeler. Bir fark.
Aa, gördüm gördüm.
Yemin ediyorum ki içim titriyor. Elim ayağım titriyor.
Aa.
Evet arkadaşlar, hepinize kocaman selamlar. Bugün yanımda Rıza, Arıza diye tanıdığınız Rıza var. Hoş geldin abi öncelikle.
Hoş bulduk babaş. Nasılsın, ne yapıyorsun?
Nasılsın abi? <laughs> Aynı anda dedik. İyi abi Allah'a şükür, ne olsun.
<laughs>
İlk KNT mi yapıyorduk abi?
Aynen, iyi KNT yapalım.
Dostlar bildiğiniz gibi Rıza tabletten, yani mobil bir oyuncu, tabletten oynuyor.
Bakalım.
Bense emülatörden oynuyorum. İlk el KNT yapacağız. İkinci el ise taarruz yapacağız. Bakalım, bol şans artık. Bir dostluk maçı. Güzel bir deneme geldi. Dur bir dakika. Oo, body yedim.
Hop. Ayağına dikkat.
<laughs>
<laughs>
Çok güzel, güzel.
Ayak önemli.
1-0. <laughs>
<laughs> Oh, oh, beynim acıdı.
Woo! Yanlış yerde arıyorsun abi, sorun orada.
<laughs> Dur bakayım. Oy.
Korumam vardı var ya, o yüzden sıkmadım. Biliyor musun? Bir dakika.
Hoppa, ıskaladım ama.
Geldim.
Ama geldin, hoş geldin.
Abi sen oynuyorsun ha.
Hoşça git. <laughs>
Kaç parmaktın abi sen?
Ha? Şu an 5 parmak oynuyor.
Kaç parmaktın? 5 parmak.
Aynen.
Abi ayak parmaklarını falan da eklersin yakında.
Onlar etmiyor ya.
<laughs> 5 ne abi? Dostlar rakip bayağı zorlu bu arada. Adam 5 parmak oynuyor. Gerçi biz de emülatörüz yani, öyle bir avantajımız var.
Aa!
Abi 3-1 oldu. Bu ne?
Olur olur olur. 3 olur, 4 olur.
<laughs> Yok artık, ben yenilemem abi, yapma öyle şimdi. Dur bakayım. Hadi bakalım.
Oo.
3-2.
Olur olur olur. Her şey.
Geldim. Oo body.
Geldin, hoş geldin. Nasıl?
Bu nasıl?
İyi geldi.
Oo, bir şey diyeyim mi?
İyiydi bence. İyiydi bence.
Dostlar gördünüz. İnan ben de vurdum abi. Hatta headshot vurdum.
Ya yalan yalan. Nasıl?
Bu Bak o anı slow motion koyuyorum ekrana.
Hiç vurmadı, hiç vurmadı. Koy koy koy. Onu koyarsın, bunu koyarsın. Her şey konulur zaten.
Abi adam çok iddialı dostlar şimdi. Ne diyorsunuz bu konuya bilmiyorum ama. Adam oynuyor tamam okey.
Ya
Ama abi bu ne?
ama olur olur olur. <laughs>
Reis açtın mı ne yaptın, kapat ya.
Aa, ama vurmuştum ama ya.
Nasıl? İyiydi ama. Ha, kabul et iyiydi bak. Bence iyiydi bu arada.
İyiydi iyiydi. Bu iyi, bu iyiydi bence.
Harbiden iyiydi.
Bak orada duruyorsun bak. Çakmadım sanma.
Ya pusmuyorum abi, full rushlıyorum farkındayız.
Ha tabii tabii tabii. Her zaman öyledir zaten. Aa! <laughs> Bu benim hatam. Yere neden sıkıyorum ya?
Arkadaşlar beraberlik geliyor, rezalım. Yalnız var ya adam harbi oynuyor dostlar. Harbiden oynuyor yani. Bir de ben emülatörüm arkadaşlar bildiğiniz gibi. Avantaja da sahibim yani. Gel bakayım.
Tamam geleyim. Neredesin? Göremedim. Silahım buradaymış ama unutmuşum bak.
Bir şey demiyorum. Gerçekten bir şey demiyorum. Adamla bir saniye bakışamıyorsun ya. Helal olsun. Body.
Oo, bana vurdun ama. Hop ama geri çevirdim. Ya üçüncü şahıs ama ya. Birinci şahıs olsa daha farklı olurdu belki.
Bir sonraki eli birinci şahıs yapıyoruz abi bildiğin gibi. Hadi bakalım.
Ha tamam haydi bakayım.
Yalnız aşırı çakışmalı geçiyor abi.
Aa kaydı kaydı kaydı. Gördün mü gördün mü?
Geliyorum.
Ama şurada da vardı bir tane.
<laughs>
<laughs>
Abi yemin ederim çok iyi oynuyor.
Kankam.
Harbiden çok iyi oynuyor arkadaşlar. Tebrik ediyorum.
Hop kankam.
Bir dakika.
Hop.
Abi ben ısınamadım mı?
Tabii kanka.
Ne oluyor? Bu ne ya?
<laughs>
Tutturamıyorum ya. O tutturamıyorum bir türlü. Pus pus.
Kankam korumam var.
Pus pus.
Aa, ne alaka? Abi de nasıl pusuyorum?
Pus.
Hiç pusmuyor ki, korumam var.
Pus pus. Bir de üçüncü şahıs sevmiyor hesapta bak.
<laughs> Aa, aa nasıl vurmadı?
Al bunu.
Aa.
Arkadaşlar farkı 4'e düşürdüm. Kapatacağım. Kapatacağım farkı.
<laughs>
Sakin. Sakin.
Hop kaçtım bir kere.
Ah be çok yakındı. Abi inanılmaz ya.
Her zaman yakın derler zaten. <laughs> Hop şöyle bir dönelim.
Bak bir kere kaçırırsam ikinciyi affetmiyor harbiden. Kaçırmamam lazım.
Oo, eğilemedim, eğilemedim.
Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Yemin ederim çok heyecanlandım. Sakin kalamıyorum.
Oo.
Canım bir.
Aa, canım birse.
Ya var ya mal gibi çıkıyorum bak. Her seferinde bu yüzden öldüm ya. Malak gibi çıktım ya.
<laughs> Aa!
İşte bu.
Bu neydi lan?
İşte bu. Drop shot ha.
Evet.
Abi beni var ya bak. Şu alanı görüyor musunuz arkadaşlar? 7-8 kere adam orada vurdu ya. Bir daha da oradan gitmiyorum anasını satayım.
<laughs> Abi burada.
Belalı yer midir nedir? Body.
Aa, o body ama kaç.
Canı bir.
Buradan kaç. Hiç iyi değil. Aa.
Öl bunu. <laughs> Öl bunu ne ya?
Aa.
Al. <laughs>
<laughs> Öyle. Tamam kanka öyle.
O kadar ölmeni o kadar istiyorum ki reis. Dur bekle.
Hop.
Tamam.
Kafa dikkat.
Ben gerçekten bir şey demiyorum abi.
Hop. Aa.
Body. Abi yeter ya.
<laughs> Drop shot'la vurdum.
Çıldırıyorum şu anda.
<laughs> Aa dur dur mermi dolduruyor. Aa dur bir dakika. Bir mermi daha yapsam şöyle. Aa böyle olsa. Böyle olmadı ama. <laughs>
<laughs> Ben şu an oyuna fokuslandım abi.
Hop havada.
Al bunu. Aynen bence de havada abi.
<laughs>
Kesinlikle havada abi bak yemin ederim. <laughs>
Dur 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 dur. Şimdi bak oradasın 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 oradasın.
Gel yine aynı yerden.
Hop. Olmadı.
<laughs> Çılgına bağlı.
Kaç bir kere. O kafa gitmedi. Neden gitmedi?
İşte bu.
Oo beni vurdu ama.
Fark 3 arkadaşlar, geldik. Geriden geldik, yakaladık. Sakin, hiç sıkıntı yok abi. Şu an like'ları alayım. Gücü like'larınızdan alıyorum. Hadi bakayım.
<laughs> Duruyorsun orada ha? Aa ben de vurdum ama.
Hadi bakayım. Fark 2 arkadaşlar. Canımız bir.
<laughs>
Aman diyorum. Abi yalnız hani gerçekten o kadar iyi oynuyor ki dostlar. Hani bir tane kaçırırsam ikinciyi ölüyorum ya. Çıktım.
Evet çıktıysan hoş çıktım. Bu boş.
<laughs> Hoş çıktın. <laughs> Bekle geliyorum.
<laughs> Giremezsin ama nereye gidiyorsun?
Geldim.
Herkes öyle der ama sonunda yerde biter.
Abi çıldırıyorum.
Hoppa.
2 dakika kaldı, acil kapatmam lazım bu farkı benim.
Topuğundan vurdum, topuğundan. Nasıl yani? Herkes öyle diyor da. <laughs>
Neredesin?
Ben sağ tarafındayım. Seni gördüm zaten giderken. Sen aynı yerden çıktın çünkü. Hoppa ortadasın. Hop. Kuşum.
Body.
Oo nasıl kaçırdım.
İşte bu, işte bu.
Aa.
Fark 2 tekrardan dostlar.
<laughs> Arkadaşlar haksızlık.
Her an dönebilir, hiç sıkıntı yok.
Benim M24'ümde bir şey yok.
Of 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 of, saliselik.
Nasıl olabilir böyle bir şey? Nasıl olabilir böyle bir şey?
Açtık yargıyı arkadaşlar. Fark 1, dakika 1. Abi inanılmaz heyecanlı. Al bunu berabere, işte bu son dakika beraberliği geldi.
Ay, ya aynı hata yapıyorum ya. Aynı hata yaptım yine ya.
<laughs> Abi aynı hatayı bak ben de tam şurada yapıyorum dostlar, farkında mısınız? Şu an bir beraberlik ve 1 dakika. Ellerim hafiften terlemeye başladı abi. Geldim. Body yedim. Canım bir.
Aa, canım bir canım.
Ay o da yedi. O da yedi.
Aa!
Gel buraya. Al bunu, işte bu.
Hayır.
<laughs>
Hayır. Geçemezsin beni. Hayır gel.
Abi son saniyeler. Bir fark.
Aa, gördüm.
Yemin ediyorum ki içim titriyor. Elim ayağım titriyor.
Aa! <laughs> Eşitlik eşitlik. Yani mobile yeniyor mu demek emülatörü?
Abi elim ayağım titriyor. Ne?
<laughs> Hayır hayır. Evet. Şu an yeniliyorsun aslında. Fark çok.
Bir tane vurabilirim bence.
Hayır. Vurdurmam.
Bir dakika.
Dur dur dur. Aa, hayır.
Bir dakika. İşte bu.
Hayır.
İşte bu. İşte bu.
Hayır.
İşte bu.
O saniye. Kaç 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 kaç. Aa, 7.
Al bunu abi.
Aa.
Ay body shot yedim. Son 8 saniye. Kaçmam lazım. Abi çıldırıyorum.
Oo!
5 saniye kaldı.
<laughs> Aa.
Abi.
Aa.
Abi bak sana çok net söylüyorum. Bak yayınlarda olsun, videolarda çok vs attım. Bak vallahi böyle bir heyecan yaşamadım. Yemin ederim sana. Çok iyiydi. Ellerine sağlık.
Canımsın ya.
17-17 bitti arkadaşlar.
Senin eli. <laughs>
Hani gerçekten var ya. Abi like şu anda bence bir like'ları hak ettik. Şimdi taarruza geçiyoruz.
Arkadaşlar bence like'layın gerçekten.
Abi var ya, deminki elin heyecanını atamadan başlıyoruz. Şöyle biraz ellerimizi sıvazlayalım. Evet dostlar, an itibariyle şu anda taarruz birinci şahıs.
Ben şöyle bir ısınayım.
Birinci şahıs olarak oynayacak taarruzda. Çünkü ben üçüncü şahıs istiyordum. Arıza da birinci şahıs istiyordu. Bir onun istediği bir benim istediği olarak M4 kapışmasına hoş geldiniz diyorum. 9 saniye içinde başlıyoruz. Let's go.
Ha ha ha. Tabii tabii tabii. <laughs>
Gel hadi gel. Hadi gel hadi. Evet bir canım var büyük ihtimalle senin şu anda. Ses kasamıyorum lan. Ya şu drop shot'ı yapma ya. Bak bir de maskarayla vuruyor.
Ya bırak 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 bırak.
Abi bir de maskarayla vuruyor.
Bırak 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 bırak.
Abi Ama bırak zahmet, bir de maskarayla ya. Abi şimdi sen bir şey diyeyim mi? Arkadaşlar reportlayın. Maskarayla daha çok hasar verdiğini düşünüyorum ben o silahın. Bana ne haksızlık var.
Hiç bile öyle değil.
Adamda full up maskara var abi. Gel buraya. Canın çok az biliyorum.
Evet tabii ki az. <laughs>
Bak bu drop shotlar sinir bozuyor ama. Reis. Arkadaşlar ne diyorsunuz? Bu drop shot'a uyuz olanlar an itibariyle yorumlara +1 yazabilirler mi lütfen?
Tabii. Artı birlesinler arkadaşlar. Drop shotçılar göreyim arkadaşlar. Artı 2 yazsınlar ya. Drop shotçılar artı 2 yazsın bence ki ya.
Ses kasamıyorum bile.
0 bile yazabilirler yani.
<laughs>
Bence hayır hayır. Orada değilim. Orada değilim. Değilim orada.
Bak heyecanlandırıyorsun ama yapma. <laughs>
<laughs> Oradan çıkmam. Aa.
Tamam. Oradan çık abi sen. Şu maskarayı alamıyor muyum ya?
Oradan. <laughs>
Senin M4'ü yerden alsam maskara olur mu? Dur bakayım. Olmadı.
Oo, çıkmamam düşmem oldu bir oldu ya.
Tamam. Tamam. Drop shot'ı yemedik. Az daha atıyordun bak, kaçırmadım değil.
<laughs>
Abi bu drop shot çok işe yarıyor değil mi VS'ler? Ben kullan... Ya şey... VS değil, özür dilerim. Squad yani normal bir şekilde oynarken squad ekip halinde falan.
Evet çok çok yarıyor yani. Mecbursun yapmaya yoksa işler nafile.
Ya emülatörde kullanılmıyor abi ama mobilde gerçekten bazılarınız, sen mesela çok iyi kullanıyorsun. Ya bilek kırıyor, anladın mı? Bir anda yamuluyorum. Sen yere atıyorsun kendini, yamuluyorum. Geldim. Tamam.
Ah.
Tamam, bu kadar. 4-3 abi aldık.
<laughs>
Avantajı aldık elimize, sakin. Sakin oynayabilirim an itibariyle. 3-0'dan 4-3, hadi bakayım. Ben farkında mısın abi? Hep geriden geliyorum.
Ah şu eğilmelerim var ya.
Bir Arap atlığı var abi ben. <laughs>
Ne var?
Oha.
<laughs>
Ben var ya 2 headshot falan yedim abi orada. Canım aniden yok oldu.
Her şey güzel olacak.
Peki senin M4'ün neden 7.62 sıkar kadar hasar veriyor? Full headshot atıyorsun abi.
Bilmem ki. Hadi ya.
Neredesin? <laughs>
Sen ortada bir yerdesin. Çakal. Aa sat.
Evet.
Aa. Abi.
Koruman var, koruman. Korumanı bitir öyle gel abi, bak sıkma hiç boşuna. Bakmam oradan da.
<laughs> Çok az canım var mı? Çok az canım var.
Abi alabilirdim. Bir headshot gitseydi harbiden alabilirdim orada.
<laughs>
Çok kötü oynadım orada.
Ha, tabii. Bak yer göstereyim sana.
Neresi?
Ha? Aynı öldüğün yer.
Öf, ya biz de onu yedik. Şimdi reis, şimdi sen
<laughs> Ah, yatamadım yere.
de bizi ne yaptın reis? Biz de 2,5 oynuyoruz bu oyunu şimdi.
<laughs>
Hadi ses veriyorum, gel hadi. Yalnız birinci şahıs zevkli oluyor ya.
Tamam geleyim. Oo, eğilmeseydin hepsi headshot çekti.
Saygılar, sevgiler, tebrikleri kabul ediyorum an itibariyle.
<laughs>
Plaketler falan arkadaşlar düşünürseniz. Ama neden ölmedin? Canını öğrenebilir miyim abi?
Ya, ya tabii.
Allah aşkına.
Canım şu an orada da.
Yüzde kaç canın görünmüyor.
Ortada şu an. Nasıl gözükmüyor? Sen nereden görüyorsun benim canımı?
Önce bir headshot attım, sonra body shot attım. Tahmini söylüyorum ya.
Oo, kaçtım ama.
Kaçtın ama işte. İnce.
<laughs>
İğne deliğinden 556'yı ulaştırdım abi sana, merak etme. Nasıl?
O soldan.
Güzel değil mi? Bence güzel.
Üf, çıkmamam lazımdı tam sıkarken.
Evet, Prefire. Prefire'ın üstüne geldin abi. Teşekkür ediyorum. Hiç zahmet ettirmedin.
<laughs>
Çok sağ ol. Gerçekten çok iyisin.
Aa, dur. <laughs> Sağ tarafında.
Durdum hadi. Hadi durdum hadi.
<laughs> Üf, kayma.
<laughs> Şey abi, filmlerdeki gibi.
Bunu kaldırmayacaklar mı yakında ya? <laughs>
Sen sevmiyorsun galiba onu fazla.
Kaçma ya, kaçma.
<laughs> Ya mermi yiyince arkamı dönüp gitmeye çalışma.
Nereye kaçıyor? <laughs>
Çok çok komikti bu arada.
Neredesin?
Buradayım. Biraz da buradan vurmam gerekiyor.
Tabii. Aa, ya, mermi değiştiriyordum ya.
Evet. Evet.
Isıracağım, parmaklarımı ısırmaya başladım artık.
Reis.
Ne oluyor bana? <laughs>
Evet, iddia ediyorum OMG arızayı hiç böyle görmediniz.
Aa! Evet, Vural'ı da gördünüz mü? Böyle bilmiyorum ama birazdan sonra daha felaket göreceksin.
<laughs> Hayır, <laughs> hiç böyle görmediniz derken abi bu tepkiler falan.
<laughs> Aa! <laughs> Ya sağ sol bakamadım ya.
Çok seviyor beni arkadaşlar, biliyor musun? O yüzden bu kadar neşeli. <laughs>
<laughs> Seni var ya.
Geldim.
Oo, nasıl vurdun beni? Nasıl vurdun beni? Oradan nasıl vurdun?
Ama öldün diye bıraktım ha ben seni. Hayır.
Aa! Aa!
Abi adam ölümsüz.
<laughs>
Adam ölümsüz. Ben yelek falan mı almıştın abi? Yo, gerçi base'inden yere çıkıyordun.
Yo, base'inden çıktım. Evet, base'inde şey aldım, yürek aldım orada.
Of ya ne bir oyuncuyum ya.
<laughs>
Dur dur kaçayım kaçayım kaçayım. Dur canım yok.
Egoya bak. Egoya bak. Nasıl bir oyuncuyum ya diyor.
Dur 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 tamam arkamdasın tamam.
Harikasın abi. Gel abi gel. Abi sen AR'yi
Vural bak bel fıtığı olacağım bak hep eğilip eğilip duruyorsun.
<laughs> Vazgeçtim. AR'yi daha iyi oynuyorsun abi KNT'den. Harbiden fark ettim şu. Adamın attığı spreye bakar mısın ya? <laughs> Aa neredesin?
Aa!
What? Ses vermeden nasıl geldin oraya kadar pardon?
Ha? Ah ah.
Tamam.
Ama senin koruman vardı. Haksızlık bu yani. Resmen şu an eziliyorum.
Çok temiz. Bak. Çok temiz.
Hissediyorum böyle bir şey.
Böyle hani tereyağından kıl çekiyorsunuz ya arkadaşlar. O görüntü gibi bir spreydi valla.
<laughs>
Tertemiz. Geldim. Duydum sesini.
Geldiysen hoş geldin hoş.
Allah bu drop shot'ı çıkartanın belasını versin ya.
<laughs>
Yemin ederim başka bir şey demiyorum ya.
Atalarımız.
Abi ne bir drop shot aşkı ya. Bilek kıran hareket yemin ederim.
Aa, aa.
Mis. Reis canım var ya nasıl biliyor musun? Ayak parmağımı hatta yanımdan mermi geçse korkudan öleceğim yani.
<laughs>
<laughs> Değmesine gerek yok abi. Şu drop shot'ı bir kere de ben yapacağım la gel. Gel abi gel. Neredesin?
Ha, oradayım. Aradığın yerdeyim. Neredesin sen?
Ben de yapacağım.
Aa!
Tamam.
Keşke skop atsaydım ya.
Tamam yazdık bunu.
Skopumu açmadım.
Ama canım bu sefer görünmüyordu biliyor musun?
Dur. Hoppala.
Son bir dakika dostlar. Son bir dakika ve 16-15 abi.
Abi çıksana, nereye saklandın?
Buradayım. Ben ortadayım abi, ne saklanması.
Ya bırak. Duvar arkası. Aha gördüm. <laughs> Daha çok canım az kaldı ama. Haksızlık bu. <laughs>
Bak yine berabere bitersin ama yeter ama. <laughs> Anlaştık falan sanacaktı. Dostlar yemin ederim böyle bir şey yok ya. 30 saniye.
Yo ben mobilcileri ezdirir miyim oğlum?
The blue team leads with 30 seconds left.
Ben mobilcileri ezdirmem.
Mobilciler şu anda 20 saniye.
Mobilcilerin gururu.
Kaçma. Sakın kaçma.
Aa, canım çok azdı ya. Ya kaçma diyor adam, kaçmıyor.
17-17. Abi inanamıyorum.
Aman tanrım, adamın öyle bir şeyi var. Güven sağlıyor. Kaçma deyince kaçmayasım geldi birdenbire. Dedim ne yapacak acaba?
Harbiden niye kaçmadın abi?
Çok merak ettim. <laughs> Ne bileyim oğlum, güvendim sana dedim. Ne yapacak acaba?
Neredesin?
Tam ortadayım. <laughs> <laughs> Arkadan vur.
Ya ben bir şey demiyorum ya. Bu nasıl VS'dir arkadaş ya? Ben bir şey demiyorum ya.
<laughs> Of.
Adam ne yapıp ne edip beraber bitirtiyor abi. Dostlar bildiğiniz gibi Rıza mobil bir oyuncu. Ben emülatördüm. Ona rağmen ya bence çok çok iyiydi. Harikaydı diyebilirim. İki maçta beraber bitti. İki maçta beraber bitti. Bunun bir rövanşını istiyorsanız arkadaşlar aşağıdaki linkten öncelikle bilmiyorsanız Arıza'nın kanalına abone olabilirsiniz. Onun kanalda olacak çünkü rövanşı. Haberiniz olsun değil mi reis?
<laughs> Aynen babuş. Abone olun. Bak gerçekten çok efsane bir şeydi yani. Yani çok zorlandım yani.
Özellikle KNT. KNT'de çok heyecanlıydı.
<laughs>
Ya bu da berabere bitti.
Aynen ya.
Bu da güzeldi ama KNT farklı bir heyecanı vardı. Çünkü böyle bir canla ikimiz döndük, bir şeyler oldu falan filan. O maç çok efsaneydi. Bu da iyiydi ama ikisi de berabere bitti. Rövanşı dediğim gibi Rıza'nın kanalında olacak. Aşağıda linkleri bulabilirsiniz. Buraya kadar izleyen herkese kocaman teşekkür ederiz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.